Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır. Bundan çıkar hır, patlamalar vuku bulur dert kahır. Sırdan geçen bilim olsa hale gel diken. Bilmez bilen nadan olur ben ben iken. Ya söylersen kim anlar, söylemezsen dağlar gamlardan ağlar. Bu yıpranışla dağılır bütün, doymazsa bu yakar tütün. İçindeyim oyunun büsbütün. Hayatıma musallat oldu şöhretim. Karıştı yarınım bitti dün, tedirgin bugün. Topla çıkar nedir sonuç? Her kıyasla dilime değer bıçağa ait keskin uç. Kimdir suçlu kimde suç? Öylesine ki belli ki biber yakmadan bırakmaz rahat. Yarısı ağır dilimin bulamıyorum kapatacak bant. Üzerime gelin bakın, dinamit bağlı gövdeme. Yaklaşın uçurum uçurtma misal pimden iplerle. Fesatlar kapıma vardılar ellerinde güllerle. İşlerime gelmediğimde saldırdılar aynı günlerin dikenleriyle. Vurdular siyah güllelerle. Ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerim ve dahi kır topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. Giy ateşten gömlekleri bir bir yansın üzerim ve dahi kır topraktan çömlekleri zaten tedirgin halim. Bir benim bir bendim ve bir kendim ortadayım. Bitmez derdim bu hal beni yer bitirir bildim. Aklıma gelen başıma geldi, başım yarıldı, aşım soğudu. Yine iştahsızlık elinde oyuncak etti açlığımı. Artık kartopu oynamak istemiyorum, ellerim dondu. Türlü saklambaç oyunlarından gözlerim yoruldu. Neredesiniz Güven abileri ha? Cesaret haylazları. Gösterin bana 62'den tavşan yapan o kaba.